Evet. Ha, Amnesia'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ne amına koyayım? Zıpla. Ağzımıza sıçıyorlar. Bunun benim canıma zarar vereceğini biliyordum. <laughs> Çünkü çok boktan görünüşlü bir şey. Evet. E, heh, ben size selam vermeyi unuttum. E, bir video ile daha karşınızdayım. Amnesia oynuyoruz. Ve Amnesia oynarken nasıl bir duygu içerisinde olduğumu size söylemek istiyorum. Daha doğrusu başlamadan önce. Hiç sıfır. Amnesia oynamak hiç aklıma gelmiyor. İki dakika sonra Amnesia oynayayım. Amnesia videosu çekeyim. Böyle bir duygudayım. Daha doğrusu böyle bir duyguda oluyorum. Şimdi en son ne yaptığımızı unuttum. Bir süredir oynamıyorum. En son bu anahtarı almıştık. Ee, Wine Cellar'a gidecektik. Orası da nerede olduğunu, hangi tuştan shift'le koşuyoruz? Unuttum. Buradandı sanki. Hayır, burada kapı vardı. Zaten buradan gelmiştik biz buraya. Bu büyük salona. Şu ileriden sola mı dönüyorduk? Yok, sağa dönüyorduk. Epey unuttum ya. Bu arada bu bir korku oyunu <laughs> olduğunu unutmamak gerek. Burası laboratuvar. Ha. Ne yapacağız? Çift tıklasam olur mu? Oluyormuş. Aç, aç kapıyı, aç kapıyı, öleceğiz. Ha, bu arada bu ekranlar e, görünmüyor. Videolardan bazılarında gördüm. İnternette yükleyince yok oluyormuş. E, bu ekranlarda küçük küçük hikayeler var. Arada bir okurum. Tabi İngilizcem korku yüzünden bozulmazsa, benim kendi korkum yüzünden. Evet, loading bitti. Şimdi hangi tuşla e, şeyi çıkartıyorduk, ona bir bakmam gerekiyor. Bakalım. Yok, buradan değildi. Nereden bakıyorduk? Eh, buradan. Moment değil. Moment değil. Action. Ha, lantern. Şöyle. Deliriyorduk ya. Sik. As. Kaç. Amına. Baron nereye gitti? Kimin umrunda? Ee, burada bize yetecek kadar şarap var. Veya yarına kadar. <laughs> O piçler böyle bir konuşma yapmış. Bu şeyi benimle birlikte götürmek istiyorum. Belki ya da boş ver. Siktir et. Ananın. Fareden korktum ha. İşte ben bu sesi pek sevmedim. <laughs> O niye oraya gidiyorum sevmediysem.
İnsan heyecan istiyor be. İyi tamam, oraya girmeyeceğiz. Hatta kaç. Sanırım çok yanlış bir şey yaptım arkamdan kapıyı kapayarak. Ama kimin umurunda? Şu anda belki etrafta bir şey vardır diye Tinderbox gibi. Tinderbox. Bunların hepsini aramayacağız değil mi? Yani arayasın derseydin ananın canavar sesi. <laughs> Yani canavarın neye benzediğini bilmesem de canavar sesini ayırt edebilirim. En azından. Burada bir şey yok. Bunların hepsini teker teker alabiliyoruz. Yok, alamıyor. A- alabiliyor mu? Arkamdan ses.
The flicker, the bluish light.
Bir şey diyorlar ama şu ne? Yes. Bu ne? Bunu ilk kez görüyorum. Sanırım şey için gerekli. Bilim yapacaktık bununla. Burada başka bir şey. Burayı tek odayı bunun için yapmış olabilirler. Bu oyun öyle bir oyun. Şey mi bitti? Yağımız mı bitti? Doldur. Ben burayı, ben buradaki ışıklara bir Tinderbox'u açayım. Tinderbox. Yak bunu. Çünkü şey bitecek. Yakalım bunu da. Hassiktir. <gasps> Ananın! Lan! Kendi kendine hareket etme. Karakter kendi kendine hareket etti. Öldük mü? Onu almayacak mıydık? Ha yok, ölmedik. Yaşıyoruz. Lan bunu daha yeni yakmıştım ben. İbneler. Işığa bak. Işığa bak. Kafan düzelsin azıcık. Ne ol? Etraf mı yıkıldı? Ne oldu? Evet, sanırım deprem gibi bir şey oldu demin. Tam da olacak zamanı buldu diyorum. Bu ne? Iron bulduk.
Bu ne? Ee, ha. Yağ şeyi. Bunu alabiliyor muyduk? Kaldıramıyoruz ama. Kapı kapandı. Ha, şey. Umarım bu doğru yoldur. Yanlış olsa büyük ihtimalle canavar çıkacak çünkü. Bunları da çekebiliyoruz değil mi? Evet, çekebiliyor. Oha, hayvan. Şimdi üzerimize düşecek. Neyse, bunu, bunu bu kadar çekmek yeter. Çık. Bu tarafa gelme. Tutamadım bir türlü. Heh. Çekemiyorum ki. Evet, kapıyı epeyce bir kilitlemiş olduk. Süper. Çık. Bu kapıyı aç. Bakmak yok mu abicim? Sanki bir ara bir bug oluyor. Heh, kapının arkasındaki yeri görebiliyoruz. Süper. Şöyle azıcık aralayayım. Zaten daha fazla aç. Üzerime düşüyor. Ananın. Burası demin canavar bağırıyordu burada. Buraya girmek konusunda hiçbir şey acelem yok. <gasps>
What's happening?
Ne oluyor?
Oh, feels my chest is going to burst.
Ee, göğsüm yanıyor. Göğsüm yandığını hissediyorum. İçki şeyim var.
My God! Wilhelm, do something!
Wilhelm bir şeyler yap diyor.
Accept it. We're not getting out of here alive. How can you say that?
Buradan d- canlı çıkamayacağız.
Alexander, you piece of shit!
Nasıl söyleyebilirsin?
Let us out of here!
Alexander seni piç, bizi buradan çıkar diye bir konuşma geçti. Abicim. Neyse artık ben bu oyuna camdan atlayıp kaç diye bir şey demeyeceğim. Yani çünkü anlamsız. Ne kadar desem de. Yukarıda kapıyı arkandan kapa lütfen. Karakterin ismini de unuttum. Steve miydi? Yok, Steve Minecraft'tandı. Bunu açtık mı biz? Hayır, açmadık. Tinderbox. Yay. İki tane harcadık, bir tane bulduk. Süper. Yak şunu. Al şunu. Aqua Regia. Evet, şeyleri topluyoruz. Ee, alchemy için gerekenleri. Sanırım bu içkilerde zehir var. İçme sakın.
Kırabilirsin. Bak yukarıda bir şey dolaşıyor. Adım Wilhelm. Ee, e, suçumu itiraf ediyorum son işte son şeylerimle suçumu itiraf ediyorum. İki yıl önce e, Brandenburg Kalesi'ne çağrıldım. E, birçok aristokrat ha birçok aristokrasi neydi lan? Aristokratlıkla işte e, işte benden ne istediklerini düşünüyordum. Büyük ihtimalle yanlış çeviriyorum. İşte kabul etmiş buraya gelmeyi. İşte buranın yöneticisi baronu şeymiş. İşte iyi bir insanmış. Falan filan işte. Bakayım şurada. Ha, oha, bir dakika abicim. Bir dakika. Ee, sağlıklı insanları kaçırma işi vermiş bu baron buna. Ee, sağlıklı ve azıcık sağlıksız. Hiçbir soru sormadan kaçırma emri. İşte karşılığında çok para veriyormuş. Kısaca öyle kısaltabilirim. İşte her gün kadınları ve erkekleri ve çocukları da oha buraya getirmiş. Hatta sayılarını bile hatırlayamamış artık. Oha, bini geçmiş sayısı. Bu adam artık sıçmış. Ee, bugün beni baron beni davet etti. Benim adamlarım ve ben işte burada çalışıyorduk. Burada çalışmaya. Ee, birazcık işte şüphelendim. Bizi içki içmeye davet etti. Adamlarım işte şey benim adamlarım hiçbir itiraz olmadan hemen içmeye başladı. Ve bu şekilde benim bizim ee, günahlarımıza karşı olan cezamız başladı. Ee, Baron bizi bulay- buraya kilitledi. Ee, beni lütfen ne olduysa affet. Zayıftım ve onun şeytansı yollarına düştüm. Benim adamlarım bağırıyor. İşte kendi tırnaklarıyla kendi derilerini yırtıyorlar. Kemiklerine kadar acı hissediyorlar falan falan. Ee, çok mazotik. O şekil. Çevirebildiğim kadar çevirdim yani şu korku içerisinde.
Arkadaşım lütfen delirme. İki dakika. İki dakika delirmeden dur. Şunu yak. Evet, sonuncusunu da kullandık. Anasını. Ben siksen dışarı çıkmam. Bunlar ne oluyor İngilizce? Aslında Türkçesi barrel. Türkçesi neydi bunların? Wine barrel. İngilizcesi bunların. Ee, kutu mu? Hayır. Şişe. Unuttum. Bunlar wine barrel. İçki şeyi. Barrel'ı. İçki değil ya. Yarım saattir içki diye çeviriyorum da. Wine şarap demek. Biz buraya gittik değil mi? Yani tekrar gitmemize gerek yok değil mi? En son burası kaldı sanırım. Buraya da gittik sanki. Anasının. Işığı kapat. Saklan. Canavar mı? Evet, canavar şurada. Şurada tamamen okuncunun durduğu yerde. Işığı açmayacağım. Ebemi siksen de ışığı açmayacağım. Tamam, açtım. Çünkü ışığı görebiliyorlar diye biliyorum. Anasının penceresi. Bak sesler hala geliyor. Canavar gitti, sesler hala geliyor. Şimdi arkamdaymış. Arkadaki odaya bakmak istiyorum öncelikle. Canavar var, ben koşuyorum. Yani beynime beynime hasar almış olmalıyım. Bu kadar mıydı? Kaç tane aldık? Ha, dört taneydi evet. Daha fazla değildi. O zaman ben burada daha fazla durmak istemiyorum. Sikerler. Bakalım. Bir şey anlamadım. Ha, şu anda hala kafam gidip geliyor korkudan.
Ne oluyor lan, burası da mı deminki yer gibi? Has. Hayır, olmamış oluyor ama. Evet, bunun, bunlara değince canımız gidecek artık. Ne kadar da süper. Şu, şuradan mı gideceğiz? Hayır. Laboratuvar şurada. Laboratuvara gitmemiz gerekiyor. Fuck. Hmm. Buradakileri yaktığım iyi olmuş. Burası laboratuvar değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış geldim deme. Vallahi küfrederim. Evet, laboratuvar. Sanırım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun işimiz bunlarla. Bakalım. Dolaplar falan hep sıfırlanmış. Ben bu sandalyeyi gol atmıştım bununla. <laughs> Hala hatırlıyorum. Şu anda işime yarayacak bir şey var mı burada diye bakıyorum. Yok. Çünkü bunları koyunca ne olduğunu bilmiyorum. Bunları sanırım hepsini şu Mortis midir, Optimirem midir teker teker buralara dolduracağız. Evet, bak mesela oradaki oraya gitmiş. Kendi kendine belirleniyor sanırım. Anasının. Yapmıyorum, tamam yapmıyorum. Yapmıyorum, sikerim. Sikerim. Şimdi rage quit yapacağım. Kapıyı kapa, kapıyı kapa, kap. Kapı yok. Ne yapacaksan çabuk yap. Hadi. Hadi. Hadi şimdi ne yapacağız? Çevir. Ateşi. Ateşi koy. Bunu mu dolduracağız? Evet. Ko- koy şunu şuraya. Siktirme belanı. Lan. Heh. Ateşi aç, ateşi aç. Ateşi aç. Heh. Hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim. Canavar şimdi gelecek, sen ne yapıyorsun amına koyayım diyecek. Hadi. Çok güzel bir sıvı. Yeşil bir şey. Bu ne? Asit. Asidi ne yapacağız ki? Ya asidi ne yapacağız abicim?
Hello. Bir şeyler yazıldı. Ne yazdı bu herif? Momentos sanırım. Hayır. Bir şey yazıldı orada çünkü. He. Bura... Merdiven kırılmış. Yani has siktir merdiven kırılmış. Nasıl çıkacağız? Buradan çıkılmaz ki. Şu yerdeki şeylerden mi alacağız? Onu da alamıyoruz. Süper. Çıkamıyoruz. Abicim bak şunu al. Şunu al şuraya koy. Veya zıpla buradan abicim, ne olacak? Aynı boyunda yer. Zıplarsın, elinde kendini yukarı çekersin. O kadar zor mu? Kutuları teker teker dizerek çıkabilir miyim? Denemeye şey var. Çıkamam, kutu kayıyor. Hadi. Oluyordu be. Bir kutu daha. Büyük ihtimalle böyle çıkılmıyor da. Yapacak bir şey yok. Şimdi onu bulacak şeyim yok, kafam yok. Bununla mı? Yok. Ha. Önce kendi taktiğimi denemek istiyorum aslında ama. Evet, benim taktiğimle de oluyor. Büyük ihtimalle büyük ihtimalle bunu böyle koyunca dediğim gibi sihirli bir şekilde yerine yerleşti. Dediğim gibi puzzle ustasıyımdır. Portalı hiç sorunsuz bitirmiş adamım ben. Buna puzzle demem ben. Onu geçin de bu oyunu niye ben hep gece oynuyorum? Anasını. Ya buradan oha oha burası biz burası bildiğin biz ne yap basit şey. Ee, şuraya mı dökeceğiz? Buraya mı dökeceğiz? Acaba? Böyle sanki canavarı patlatmışlar gibi bomba ile. İşe yaradı. İnanmıyorum, işe yaradı. Tabi elimizde veya aletle kırılmıyorsa tabii ki de asitle yapacağız. Ne kadar zeki bir insanız ya.
Bu beyaz ekranlar arkadaşlar.
It sure is dark in here.
Burasının karanlık olduğuna eminim.
Yes, and there's a good reason for it.
Evet. Ama bunun için e, güzel bir neden var.
But you can light the lamp now if you wish.
What's the reason for the darkness, that is?
E, ışıkları şimdi yakabiliriz istersen. E, karanlığın nedeni nedir?
Stay close. Be careful not to stray.
Yakın kal.
What's the reason? Why is it so dark?
Niye bu kadar karanlık?
Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray.
İşte aa bizmişiz. Yoldan ayrılmadığına emin ol filan diyor. Yani karanlığın nedeni ne diye sorsak bile karşımızdaki adam kimse cevap vermiyor. İyi tamam Daniel. Buraya gelerek hayatının en büyük ee, şey, hayatında yaptığın en iyi şey buraya çalışmaya gelmekti değil mi? Amcam mıdır artık? Amcan tahmin ediyorum adamın konuşma şeklinde amcası diyorum. Evet, bu şeyi verdiğine göre canavar yakında. Videoyu <laughs> likelamayı ve şey yapmayı unutmayın. Ben rage quit yapıyorum. Ya da yapmıyorum, siktir et. Şu anda azıcık delilik bir gitsin. Anasının. Bak canavar o, canavar o, canavar o, canavar o. Ha, Barrel'ın anlamını hatırladım bu arada, varil. Bundan sonra Türkçe konuşmaya dikkat edeceğim. Canavar yumurtası gibi geliyor bunlar bana ha. Yani zaten canavarlara bir anlam veremiyorum. Bunlara nasıl bir anlam vereceğim? Onu düşünün. Şunlara hiç anlam veremiyorum. Zaten şey bitecek şimdi. Etraf kırmızılaşıyor mu? İlla canavarın gittiği yere gideceğim ha. Tabii canım, ben buraya gidiyorum. Canavar buradan geldi. Onun gittiği yere ben siksen gitmem. O elimizi alalım. Lambamızı elimizde tutarak yavaş yavaş anasını kapa.
twenty-second of June, eighteen thirty-nine. It's been more than a month since my last entry.
Hmm.
After the event inside the underground chamber in Algeria, Professor Herbert insisted I return to England.
Son yazımdan beri bir aydan fazla geçti. İngiliz'e geri dönmemi istedi Profesör Herbert.
He said he didn't want to risk forfeiting the entire expedition lest I took a turn for the worse. An excessive decision, in retrospect.
He, benim kötü olmamı istemiyormuş. Yani benim bana kötü bir şey olmasını istemiyormuş.
But I'm glad it turned out that way. I found my journal this morning in the haphazard collection of things brought home from Africa. Next to it lay the broken
Anladık anladık.
Yani şey yapma. Kafa şey etme. Yavaş yavaş. Hızlı oy- oyunu hızlı bitirmeye hiçbir niyetim yok. Yavaş yavaş. Diğer taraftan şey olmuş bir durumda. Başka insanlar yok. Var mı? Varsa yaşadık. Yaşasın, ben oraya şimdi girmeyeceğim. Çünkü orada büyük ihtimalle yüzde seksen gibi güzel bir arkadaş ihtimaliyle canavar var. Ve kemik. Kemik. Canavar buradan... Evet, size ne demiştim? Canavar burada değilse, orada değilse şu deliğin olduğu yerde. Ben oraya oyunu bitirmek için girmek zorundayım. Anasının nikahı.
twenty-fifth of June, eighteen thirty-nine. I feel the need to continue this journal, even though it was intended for my journey to Africa.
Ee, bu hikayeye devam etmem gerektiğini hissediyorum.
This must be something very important.
Ee, Afrika'ya olan hikayemden bahsediyormuş.
I just know it. I've taken it upon myself to piece the orb back together, but it's been more difficult than one might think.
Bir şeyin çok önemli olduğunu biliyormuş.
The pieces are behaving strangely. They seem to change colour, shape,
Ha.